Merhaba arkadaşlar, organik bileşikler ünitesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kısımda alkenlerin fiziksel özelliklerini, kimyasal özelliklerini ve kullanım alanlarını inceleyeceğiz. Bununla birlikte alkenler kısmını bitirmiş olacağız. Özellikle arkadaşlar burada alkenlerin kimyasal özellikleri, yani alkenlerin verdiği tepkimeler arkadaşlar son derece önemlidir. Şöyle alkenlerin fiziksel özellikleriyle başlayalım isterseniz. Arkadaşlar öncelikle alkenlerin fiziksel özellikleri büyük ölçüde alkanların fiziksel özelliklerine benzerlik gösterir. Alkenler oda koşullarında her üç fiziksel halde de bulunur. Yani hem katı hem sıvı hem gaz halde bulunabilirler. Aynı alkanlarda olduğu gibi. Oda koşullarında alkenlerin ilk üç üyesi yani eten, propen ve büten gaz haldedir. beş on beş karbon arasında olan alkenler sıvı haldedir. Diğer alkenler ise arkadaşlar katı halde bulunur. Alkenler aynı alkanlarda olduğu gibi arkadaşlar apolar yapıya sahiptir. Zaten tüm hidrokarbonlar yapısına yalnızca karbon ve hidrojen içerdikleri için apolar yapıya sahiptir. Yani alkanlar apolardır, alkenler apolardır. Alkinler de apolardır veya arenler de apolardır. Yani tüm hidrokarbonlar apolardır. Apolar moleküller arasında gözlenen London kuvveti alken moleküller arasında da gözlemlenir. Alkenler apolar yapılıdır ve moleküller arasında London kuvveti etkindir. London kuvvetinin özelliği olan, yani yalnızca London kuvveti varsa karbon sayısı arttıkça, yani molekül kütlesi arttıkça London kuvveti artar. Dolayısıyla erime ve kaynama noktası yükselir diyebiliriz. Molekül kütlesinin artması, yani karbon sayısının artması London kuvvetinin gücünü, etkinliğini arttıracağı için erime ve kaynama noktası genel olarak artar diyebiliriz. Arkadaşlar alkenler suda çözünmezler çünkü apolar yapıya sahiptir. Benzer benzeri çözer ilkesine göre apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünür. Su polar olduğu için suda çözünmezler. Zaten tüm hidrokarbonlar arkadaşlar suda çözünmezler apolar yapıda oldukları için. Apolar molekül oldukları için suda çözünmezler. Benzen, eter, kloroform gibi organik çözücülerde çözünürler. Aynı alkanlarda olduğu gibi homolog sıra oluştururlar. Yani C H iki, C H iki farkıyla arkadaşlar yapılar birbirini takip eder. Kaynama noktaları ise arkadaşlar aynı karbon sayılı alkanlardan daha düşüktür. Alkanların kaynama noktası aynı karbon sayılı da alkenlere göre daha fazladır. Yani örneğin şunu karşılaştıracak olursak işte C dört H on bütan, C dört H sekiz büten. Bu ikisini karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar zaten molekül kütlesi bunun daha büyük olduğu için alkanın büyüktür diyebiliriz. Tabi her zaman bu tutmuyor arkadaşlar. Yani alkan, alken, alkin diye gitmeyecek. Alkanla alken karşılaştırılmasını burada sadece yapabiliriz. Aynı karbon sayılı da alkanların kaynama noktası alkenlerden daha büyüktür. Dolayısıyla alkenlerinki alkanlardan daha düşüktür diyebiliriz. Arkadaşlar önemli noktası burası. Kimyasal özellikleri zaten fiziksel özellikleri genel olarak alkanlarınkine benzerlik gösteriyordu. Hemen hemen aynı diyebiliriz. Kimyasal özellikleri arkadaşlar özellikle yapılarında bulunan, alkenlerin yapılarında bulunan ikili bağdan kaynaklı arkadaşlar alkanlara göre çok daha fazla tepkimeye girebiliyor arkadaşlar. Reaktif bir özellik kazanıyor alkenler ikili bağından kaynaklı. Alkenlerin bu yapısında bulunan ikili bağın bir tanesi bildiğiniz gibi sigma bağı, bir tanesi ise arkadaşlar pi bağıdır.
Pi bağından kaynaklı arkadaşlar alkenler katılma tepkimesi ve polimerleşme gibi arkadaşlar tepkimeler verir. Tabi alkenler arkadaşlar birçok tepkime verir ancak biz burada alkenlerin verdiği üç tür tepkime inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle tüm organik bileşiklerde olduğu gibi yanma tepkimesini inceleyeceğiz. Daha sonra burada çok önemli olan katılma tepkimesi ve polimerleşme tepkimesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani alkenler yanma, katılma ve polimerleşme tepkimesi verir diyebiliriz. Öncelikle arkadaşlar yanma tepkimesi zaten klasik olarak aynı alkanlarda olduğu gibi oksijenle arkadaşlar yanma tepkimesi verir ve tüm hidrokarbonlarda olduğu gibi yanma sonucunda karbondioksit ve su oluşur. Oksijenle gerçekleştiği için arkadaşlar oksijen iyi bir yükseltgen olduğu için aynı zamanda bu tepkimede bir yükseltgenme tepkimesi diyebiliriz aynı, aynı zamanda arkadaşlar. Zaten redoks tepkimesidir yine de. Şöyle genel formülü yine ezberlemenize tabii gerek yok ama arkadaşlar bazen sorularda işte bir alken dediği zaman alkenin genel formülünü yazarak arkadaşlar n'e bağlı bir denkleştirme ile soru çözmeniz gerekebilir. Alkenlerin genel formülü tabii mono alkenlerin genel formülü C N H iki N'dir. Oksijenle yaktığımız zaman karbondioksit ve su oluşur. Denkleştirdiğimiz zaman n tane karbon burayı n ile çarparız. iki n tane olduğu için burayı da n ile çarparız. Burada alkenlerde bakın karbondioksit ve suyun katsayıları eşit gelir. Bu eşitlik üzerinden bazen soruların daha pratik çözümü olur arkadaşlar. Örneğin C dört H sekiz yani büteni arkadaşlar oksijenle yaktığımız zaman denkleştirdiğimiz zaman katsayıları dörde dört, işte oksijenin de altı şeklinde gelir. Yanma tepkimeleri genel olarak zaten hepsinde aynıdır. Bizim için önemli olan katılma tepkimeleridir. Katılma tepkimesini dört basamakta inceleyeceğiz. Hidrojen katılması, halojen katılması, hidrojen halojenür katılması ve su katılması şeklinde inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi alkenlerin katılma tepkimesi vermesinin sebebi arkadaşlar yapısında bulunan ikili bağdır. Ve ikili bağın arkadaşlar birisi sigma bağı, birisi ise zayıf pi bağıdır. Bu zayıf pi bağına arkadaşlar katılma gerçekleşir. Daha doğrusu bu zayıf pi bağı arkadaşlar açılarak, zayıf pi bağı tepkimede arkadaşlar açılarak bu pi bağına sahip olan arkadaşlar karbon atomlarına katılma gerçekleşir arkadaşlar. Örneğin hidrojen katılması tabii ki bunun uygun şartlarda yapılması gerekir. Yani yeterli sıcaklık, yeterli ısının olduğu ve katalizörün kullanıldığı durumlarda bu gerçekleşir. Alkenlere hidrojen katılması sonucunda arkadaşlar pi bağı tamamen kaybolacağı için hidrojence doyurulmuş olur ve bunun sonucunda alkan elde edebiliriz arkadaşlar. Yani alkenlere su katılarak alkan elde edilir diyebiliriz. Şimdi katılma bakın. Hidrojen arkadaşlar bu ikili bağa sahip olan karbonlara katılır. Bakın bu ikili bağ kopar ve hidrojen burada ikili bağa sahip olan birisi bir taraftaki karbona, diğeri de diğer taraftaki karbona bağlanır. Hangi karbona bağlandığının bir önemi yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar sonuç olarak şöyle bir yapı oluşur. Karbon, karbon. Bakın buradaki ikili bağ koptu. Artık tekli bir bağ var. Diğer hidrojenleri aynı şekilde duruyor arkadaşlar. Diğer hidrojenlerini de yazalım. Daha sonra örneğin şuraya arkadaşlar şu hidrojen gel, şu hidrojen gelmiş oldu. Şuraya katılmış oldu.
Diğer tarafa da diğer hidrojen geldi. Ve sonuç olarak alkene uygun şartlar altında arkadaşlar hidrojen katılarak ne oluşmuş oldu? Bir alkan oluşmuş oldu. Örneğin bu etendi, bu ise arkadaşlar etandır. Aynı şekilde arkadaşlar burada işte propen yapısına arkadaşlar hidrojen katılmasına bakalım. Burada tabii hidrojen H iki şeklinde verir. Siz şöyle H H şeklinde yazabilirsiniz. Buradaki hidrojenlerden birisi şu ikili bağa sahip olan örneğin şu karbona katılacak. Diğeri ise arkadaşlar ikili bağa sahip diğer karbona katılacak ve tepkime sonucunda bu ikili bağlardan biri olan, yani zayıf olan pi bağı kopacak arkadaşlar. Sonuç olarak şöyle kapalı şeklinde yazalım. C H üç. Karbon burada bakın C H'tı, bir tane hidrojen geldi. C H iki oldu. Burada ise C H iki ile bir tane hidrojen geldi ve C H üç oluştu ve sonuç olarak arkadaşlar propan oluşmuş oldu. Hidrojen katılmasına herhangi bir sorun yoktur arkadaşlar. Yani ikili bağa sahip olan karbonlar arkadaşlar hidrojenlerini katarak arkadaşlar sonuç olarak hangi maddenin oluştuğunu bulabilirsiniz. Aynı şekilde halojen katılmasında da herhangi bir zorluk yok arkadaşlar. Aynı hidrojen katılması gibi ikili bağa sahip olan karbonlar arkadaşlar, burada örneğin brom arkadaşlar bir tanesi bir karbona, diğeri ise arkadaşlar diğer karbona bağlanır. Ve bunun sonucunda arkadaşlar oluşan yapıya ise işte dihaloalkan ya da dihalojenür alkan şeklinde ifade edebiliriz. Bakın brom burada ikili bağa kim sahip? Şu karbonlar sahip. Birisi şu karbona, biri diğeri de şu karbona bağlı olacak. Sonuç olarak bakın C H üç karbon. Şu karbonla karbon arasında ikili bağdan birisi koptu. Pi bağı koptu, artık tek bağ var. Şuradaki karbona şuradaki bromlardan birisi geldi. Örneğin şöyle brom yazalım. Diğerine de diğer brom geldi. Ve arkadaşlar hidrojenleri de yapıda duruyor arkadaşlar. Şu şekilde. Dolayısıyla yapı arkadaşlar bir alkil halojenürdür. Daha doğrusu dihalojenür alkan şeklinde ifade edilebilir. Okuyacak olursak da yapısını bir, iki, üç diye adlandırdığımızda, numaralandırdığımızda bir, iki dibromo propan şeklinde arkadaşlar okunabilir. Aynı şekilde arkadaşlar burada etene klor, klor katılması, halojen katılması inceleyelim. Klor arkadaşlar burada ikili bağa sahip karbonlardan birisi örneğin şu karbona, diğeri de diğer karbona bağlanacaktır. Yapıda arkadaşlar sonuç olarak buradaki arasındaki ikili bağ kopacak. Birisine arkadaşlar bir klor, diğerine de arkadaşlar diğer klor bağlanacak. Burada da arkadaşlar diğer eksik hidrojenleri var diyebiliriz. Dolayısıyla bu yapıyı okuyacak olursak işte bir iki dikloro etan şeklinde arkadaşlar okuyabiliriz. Burada şu önemli arkadaşlar. Şimdi alkenler katılma tepkimesi veriyor. Halojenler de katılıyor arkadaşlar. Ki alkenlere halojen katılmasında en uygun halojenler klor ve bromdur. Genellikle klor ve bromun tepkimeleri verilir. Karşınıza da bunlar çıkar. Alkenler halojen ile tepkimeye sokulduğu zaman yine alkan şeyde olduğu gibi, hidrojen katılmasında olduğu gibi çift bağ açılır. Çift bağ açıldığı karbonlar ise arkadaşlar X'ler, yani halojenler, ki halojenleri bildiğiniz gibi X ile gösteriyoruz. Bağlanarak bu oluşan yapılar geliyor arkadaşlar. Dihaloalkanlar geliyor. Burada şu yapı, şu durum çok önemli arkadaşlar. Bu sorularda karşınıza gelir. Bakın burada alkenler brom ile katılma tepkimesi veriyor. Örneğin şu örnek arkadaşlar, alkenin bromla katılma tepkimesidir. Tabii uygun katalizörlerle birlikte.
Burada direkt olarak şıklarda şu ifade gelir. İşte örneğin bir alken verir, der ki bromlu suyun rengini giderir. Bromla tepkimeye verdiği için arkadaşlar bu yapı bromlu suyun karakteristik kızıl kahve rengini arkadaşlar giderirler. Örneğin bir alken renksizdir. Renksiz. Brom ise arkadaşlar kızıl kahve rengine sahiptir. Kızıl kahve rengine sahiptir. Sonuç olarak tepkimenin sonucunda oluşan yapı ise arkadaşlar renksizdir. Dolayısıyla arkadaşlar bu bromlu su arkadaşlar alkenin tanınma tepkimesi ayraç olarak da arkadaşlar kullanılır. Şöyle hidrojen halojenür katılmasıyla devam edelim ki arkadaşlar hidrojen katılması ve halojen katılması herhangi bir sorun yoktu. Yani ikili bağa sahip olan karbonlara direkt olarak hidrojen katılıyorsa hidrojen, halojen katılıyorsa halojenler onlara bağlıyordunuz. Ancak hidrojen halojenür ve su katılmasında hidrojen hangi karbona, buradaki halojen grubu hangi karbona bağlanacağı önemlidir arkadaşlar. Bunu belirleyebilmek için Markovnikov kuralını uyguluyoruz arkadaşlar. Markovnikov kuralı ise şudur arkadaşlar. Katılma gerçekleşirken, katılma gerçekleşirken hidrojen arkadaşlar hidrojence zengin olan karbona bağlanır. Yani hidrojen, hidrojenin çok olduğu karbona bağlanır. Diğer madde ise arkadaşlar burada halojen ise arkadaşlar hidrojenin az olduğu karbon atomuna bağlanır. Yani diğer karbona bağlanır diyebiliriz. İşte buna arkadaşlar Markovnikov kuralı denir. Burada arkadaşlar şöyle bunu kodlayabiliriz. Zengin olan zenginleşir. Yani tabii ki burada simetrik alkenlerde herhangi bir sorun yoktur. Yani buradaki hidrojen buradaki karbona veya diğer karbona bağlanması arasında bir fark yok. Örneğin hidrojeni bu karbona bağladın, kloru da diğer karbona bağlayabilirsin veya tam tersini yapabilirsin. Burada herhangi bir fark yoktur. Tabii ki burada yine pi bağını kopartman gerekir. Şöyle tekli bağ oluştu. Örneğin kloru şuraya bağladık, hidrojeni de buraya bağladık. Bu şekilde bir yapı oluştu. Şu şekilde bir yapı oluştu. Burada herhangi bir sorun yok. Ancak arkadaşlar simetrik olmayan alkenlerde hidrojen halojenin katılmasına bakın. Hidrojenin şu ortadaki karbona bağlanmasıyla birinci karbona bağlanmasıyla oluşacak yapılar farklıdır. Dolayısıyla burada oluşacak yapıyı belirlemek için Markovnikov kuralını belirlemen gerekir. Yani hidrojenin katılacağı karbonu belirlerken karbonlara bakıyorsunuz. Tabii ki ikili bağa sahip olan karbonlara bakıyorsunuz. Örneğin şu sağdaki karbonun iki tane hidrojeni var. Şu soldaki karbonun bir tane hidrojeni var. Hidrojence zengin olan karbon sağdaki karbon. Dolayısıyla hidrojen buraya katılır. Halojen de dolayısıyla diğer karbona bağlanmış olur. Dolayısıyla yapı şöyle oluşur. C H üç, C, orada ortadaki karbona klor bağlandı. İkili bağ koptu. Şurası da C H üç oldu. Şurada da yine hidrojeni var. Dolayısıyla arkadaşlar burada iki kloro propan oluşur arkadaşlar sonuç olarak. Bu Markovnikov kuralı arkadaşlar bu anlamda son derece önemlidir. Birkaç örnek daha inceleyelim. Örneğin iki metil iki büten. Burada arkadaşlar bu yapıya hidrojen bromür katılması. Şimdi hidrojen bromür tabii ki ikili bağa sahip olan karbonlara katılacak. Peki hidrojen hangi karbona katılacak? Örneğin soldaki karbonun hiç hidrojeni yok. Sağdaki karbonun ise bir tane hidrojeni var. Dolayısıyla hidrojen Markovnikov kuralına göre hidrojence zengin olan karbona bağlanacağı için şu sağ taraftaki karbona bağlanacaktır. Dolayısıyla brom ise arkadaşlar diğer karbona bağlanacak diyebiliriz. Dolayısıyla sonuç olarak şöyle bir yapı oluşacak. C H üç, C, şuraya brom bağlı.
İkili bağ koptu arkadaşlar. Pi bağı koptu. Şuraya karbon. Şuraya hidrojen geldi. C H iki, C H üç. Şurada da yine C H üç var. Dolayısıyla iki bromo, iki metil bütan gibi arkadaşlar bir yapı oluştu diyebiliriz. Tabii arkadaşlar burada şunu söylemekte de fayda var. Markovnikov kuralına göre bu tepkime gerçekleşir ve Markovnikov kuralına göre oluşacak maddeyi arkadaşlar biz ana ürün deriz. Ancak arkadaşlar Markovnikov kuralının tersine göre oluşacak madde de yine oluşabilir. Bu oluşacak madde yan ürün denir. Tabii oranı daha azdır. Yani burada propene H C L katılması sonucunda bakın karbonda hidrojen sayısı fazla olan şu sağdaki karbon. Dolayısıyla hidrojenin buraya katılmasını bekliyorum Markovnikov kuralına göre. Klor diğerine bağlanır. Klor ortaya geldiği yapı yani iki kloropropan burada ana üründür. yüzde doksan oranında, örneğin yüzde doksan beş oranında, tabii çeşitli burada oranları her bileşik için farklıdır. iki kloropropan oluşur. Az da olsa arkadaşlar yan ürün olarak ifade ettiğimiz bunun tersi oluşacak durum. Yani bir kloropropan da arkadaşlar oluşabilir. Yine bu bilgiyi de arkadaşlar bilmenizde fayda var. Geçtim su katılması da arkadaşlar yine Markovnikov kuralına göre gerçekleşir. Yani burada tabii su katılmasında H iki O'yu arkadaşlar şöyle düşünüyorsunuz. H O H şeklinde düşünüyorsunuz. Buradaki H arkadaşlar aynı hidrojen halojenürde olduğu gibi hidrojen sayısı fazla olan karbona bağlanır. Tabii ki ikili bağa sahip olan karbonlardan. Buradaki hidrojen arkadaşlar bakın burada iki tane hidrojen var. Bu karbonun iki tane hidrojeni var. Bu karbonun ise bir tane hidrojeni var. Dolayısıyla arkadaşlar sağdaki karbona bu hidrojen bağlanacaktır. O H grubu ise arkadaşlar diğer karbona bağlanacaktır. Dolayısıyla bu yapıya yapı şöyle oluşacaktır. C H üç. Burada karbon, hidrojen, O H bağlandı. İkili bağ koptu, artık tekli bağ var ve C H üç oluştu. Bu yapı arkadaşlar bir alkol yapısıdır. Dolayısıyla arkadaşlar alkenler alkol üretiminde yaygın olarak da kullanılır. Alkenlere su katılması sonucunda ki şu örnekte olduğu gibi propene su katılması sonucunda arkadaşlar bir alkol yapısı oluştu. Şu yapıyı da inceleyelim arkadaşlar. Tabi etende arkadaşlar burada yine arkadaşlar H O H yani su katılmasında hangisine katıldığını bir önemi yoktur. Yani sağdakine de katılabilir, soldakine de katılabilir. Çünkü zaten hidrojen sayıları ikisine de eşittir. Örneğin herhangi bir tarafa bağlayarak tabi ikili bağ burada kopar. Örneğin şuraya hidrojen bağlanmış olsun. Diğer hidrojenler de şu şekilde yazabiliriz. Şuradaki karbona ise arkadaşlar O H bağlanır. Yine diğer hidrojenleri şu şekilde yazabiliriz. Bunun sonucunda arkadaşlar bu yapı etil alkoldür ya da etanol diye ifade edebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar burada etene su katılması sonucunda etil alkol elde edilir diyebiliriz. Yani propene su katılmasında da zaten iki propanol ya da iki propil alkol elde edilir diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki alkenler arkadaşlar suda çözünmedikleri için alkollerin elde edilebilmesi için asit katalizörlerinde, örneğin burada H iki S O dört genellikle kullanılır. H iki S O dört yani asit katalizörlerinde bu tepkime gerçekleşir. Zaten tüm tepkimeler arkadaşlar uygun şartlar altında, işte uygun sıcaklık, uygun katalizör altında arkadaşlar gerçekleşir diyebiliriz.
Bu kısımlar arkadaşlar gerçekten son derece önemli. Birkaç tane örneği de arkadaşlar siz yapın. Hidrojen ve halojenür katılmasına direkt arkadaşlar ikili bağa sahip olan karbonlara katabilirsiniz. Ama hidrojen halojenür ve su katılmasında Markovnikov kuralına göre hidrojen ikili bağa sahip olan karbonlardan hidrojen sayısı fazla olan hidrojeni bağlıyorsunuz. Diğer grubu ise diğer karbona bağlıyorsunuz. Şöyle su katılması için bir iki örnek daha inceleyelim. Örneğin şu örnekte arkadaşlar su katılmasında karbon, şu karbonda hiç hidrojen yok. Şu karbonda iki hidrojen var. Dolayısıyla bu hidrojen arkadaşlar buraya katılacaktır. O H ise arkadaşlar ortadaki karbona katılacaktır ve ikili bağ tabi bu katılma sonucu da kopacaktır. Dolayısıyla yapı C H üç karbon, şuraya O H geldi. Şuraya arkadaşlar C H üç. Şuradaki ikili bağ koptu. C H iki bir tane hidrojen geldiği için C H üç oluştu. Dolayısıyla iki hidroksi iki metil propan şeklinde arkadaşlar adlandırılabilir ya da bu tersiyer bütil alkoldür ki alkoller kısmında arkadaşlar adlandırmayı göreceğiz. Aynı arkadaşlar hidrojen halojenürde olduğu gibi su katılmasında da arkadaşlar oluşan ürün Markovnikov kuralına göre oluşan ürün ana üründür ve büyük oranda işte örneğin yüzde doksan oranında arkadaşlar ana ürün oluşur. Ancak diğer üründe oluşabilir. Yani tersi durumda, yani hidrojence aza hidrojen bağlanmasıyla oluşacak yapıda arkadaşlar oluşabilir. Bu da yan üründür diyebiliriz. Örneğin propenin su katılmasında ana ürün iki propanol, yan ürün ise arkadaşlar bir propanoldür diyebiliriz. Şimdi katılma tepkimeleri bu şekildeydi arkadaşlar. Son olarak polimerleşme tepkimelerini inceleyip bu kısmı bitireceğiz. Tabii polimerleşme arkadaşlar onuncu sınıf konularından, kimya her yerde konusundan da az çok biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yine arkadaşlar burada alkenler yapısında bulunan pi bağlarından pi bağları sayesinde bu polimerleşme tepkimesini veriyor. Pi bağlarının açılmasıyla birlikte arkadaşlar belirli bir düzen içerisinde birbirine bağlanan büyük moleküller polimerli polimerleri oluştururlar arkadaşlar. Bu olaya polimerleşme denir. Sürekli tekrarlayan birimler arkadaşlar monomer denir. En küçük birime de hatta mer denir arkadaşlar. Sürekli tekrarlayan, tekrarlayan birim moleküllere monomer denir. Monomerlerin oluşturduğu büyük moleküller ise arkadaşlar polimer adı verilir. Tabi burada arkadaşlar ard arda birleşmede onlarca, yüzlerce, binlerce yapı vardır arkadaşlar. Tabi doğal polimerler, yapay polimerler vardır. Burada arkadaşlar yapay olarak yapay olan polimerlerden tabi etilene arkadaşlar etilen ikili bağı kopar. Etilen ard arda arkadaşlar işte yüzlerce binlerce etilen birleşerek polietileni oluşturur. İsminin önüne arkadaşlar poli önekini getiriyoruz polimerleşmede. Etilen, polietilen, P E şeklinde de yazılabilir arkadaşlar, aynı şekilde P E şeklinde kısaltılabilir. Bakın vinil klorür, bakın etilenin özel ismi arkadaşlar. Daha doğrusu etileninden bir hidrojen çekilmesiyle elde edilen grubun özel ismi vinildi. Vinil grubu şu yapı yani vinildir. Vinile klor bağlanmış. Dolayısıyla vinil klorür. Vinil klorür de şu ikili bağ koptu ve ard arda birleşerek oluşan polimer. Önüne poli getiriyorsunuz. Poli, vinil klorür yani P V C olarak arkadaşlar kısaltmasıyla ifade edebiliriz. Tetra dört tane flor içeren etilen arkadaşlar. Tetra, flora, etilen. Bu da arkadaşlar yine ikili bağ kopup ard arda birleştir, birleştiğinde oluşan yapı arkadaşlar. Politetrafloroetilendir. P T F E şeklinde kısaltılabildiği gibi günlük olarak ve yaygın olarak teflon olarak kısaltıp bunu kullanırız. İşte evlerde kullandığımız teflon tavalar arkadaşlar.
Büyük oranda bu yapıdır diyebiliriz. Büyük oranda bu teflonu. Gerçi oranları arkadaşlar farklılık gösterir ama evlerdeki teflon tavada arkadaşlar yine bu yapı vardır diyebiliriz. Ve, ve bilmeniz gereken üç tane polimer var. Bunlar sadece bilmeniz yeterlidir arkadaşlar. Tabii çok fazla polimer çeşidi var ama siz bu kısım için, organik için, organiğin bu kısmı için sadece bu üç polimeri bilmeniz yeterlidir. Diyelim arkadaşlar ve son olarak alkenlerin kullanım alanlarını inceleyip bu kısmı bitirelim. Tabii alkenlerin ya alkanların kullanım alanlarından genel olarak soru gelme ihtimali düşüktür. Ancak genel olarak bilmek açısından arkadaşlar faydalıdır diyebiliriz. Alkenler doğada bol miktarda arkadaşlar üretilen maddelerdir. Örneğin etilen bir bitkinin meyvesinin olgunlaşmasını sağlayan bir bitki hormonudur. Yani bitkilerin olgunlaşmasında kullanılıyor arkadaşlar. Örneğin şu şekilde gördüğünüz gibi muzun arkadaşlar bu şekilde yemek istemeyiz veya domatesi de yine bu şekilde yemeyiz arkadaşlar. Bunlar alkenlerle birlikte olgunlaşarak arkadaşlar kullanılıyor. Alkenler de arkadaşlar burada meyvelerin olgunlaşmasını sağlıyor. Yine aynı şekilde A vitaminin kaynağı olan havuca rengini veren beta karoten arkadaşlar on bir tane ikili bağ içeren bir polialkendir diyebiliriz. Alkil halojenür ve alkollerin üretilmesinde arkadaşlar alkenler yoğun olarak kullanılır. Yine arkadaşlar polimerlerin üretilmesinde alkenler başlangıç maddesi olarak kullanılır diyebiliriz arkadaşlar. Bununla birlikte alkenleri bitirmiş olduk arkadaşlar. Özellikle verdiği tepkimeler, katılma tepkimesi son derece önemli arkadaşlar. Alkenlerle ilgili genel bir tüm tamamını kapsayan bir soru çözümü yaptıktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş alkinlere doğru geçeceğiz. Diğer derslerde görüşmek üzere, kolay gelsin.